Bir sürü hatalar yaptım, farkındayım.
Son pişmanlık neye yarar?
Ama gerçekten o günlerimde çok kötüydüm.
Her şeyin bedeli var, olmadı ya.
Aldatıldığımı düşündüğüm için kendimi kaybetmiştim.
Son pişmanlık neye yarar?
Ve buna etrafımdaki insanların dolduruşu da eklenince daha kötü oldu her şey.
Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Çünkü herkes, herkes bir şey diyordu. Herkes Semih hakkında bir şey diyordu.
Son pişmanlık neye yarar?
Evet, ben bir eşeklik yaptım, farkındayım.
Her şeyin bedeli var, olmadı ya.
Her ne olursa olsun sevdiğim dediğim adam, adamla ilişkimdeki şeyleri ortalığa dökmemem gerekiyordu.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Buradan Semih'e seslenmek istiyorum. Semih, senden, ailenden çok özür dilerim.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, olmadı ya.
Arkadaşlar, sizden de çok özür diliyorum. Biliyorum sizleri de çok üzdüm. Hepinizi çok seviyorum.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Arkadaşlar, bölümü de izlediğinize göre size artık açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle izlediğiniz bölümde yayına çıkmadan önce büyük bir dolduruşa geldim.
Son pişmanlık neye yarar?
Buna Gamze de dahil yapım tarafından bana Semih hakkında o anki acımdan faydalanarak, psikolojimden faydalanarak bir sürü şeyler söylediler.
Her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Ben o an bana kurdukları o oyunu fark edemedim.
Son pişmanlık neye yarar?
Daha sonra kendime geldiğimde her şeyi anladım.
Her şeyin bedeli var, olmadı ya.
Her şeyi öğrendiğimde anladım. Ama iş işten geçmiş olmuş. İş işten geçmişti.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Tekrardan Gamze'ye gelecek olursam, o evdeki çoğu damat adayının girip çıktığı bir evde aylarca kaldı ve kendisini acındırdık, ay kalacak yerim yok diye.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, olmadı ya.
O yüzden Gamze hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum, siz anladınız.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu beni seven kardeşlerim ve dostlarım adına çekiyorum. Sadece gülüyorum olanlara bitenlere. Ama sıkıntı yok. Benim anlamak gönlüm pek. Ama ben de bir annenin evladıyım. Bunu bilin istedim. Ee, bana yapılan bu oyunu, bu komployu anlamanızı rica ediyorum sadece. Yarın öbür gün inşallah bir oğlunuzun veya tanınızın başına gelmez. Ee, hiçbir şey söylemeyeceğim. Gülüyorum. E, büyük ihtimal programın reytingleri falan düştü. E, o yüzden de ne yapacaklar? Böyle bir şeyler yapacaklar. Ama yazık olmuş ki benim değer verdiğim, sevdiğim insanlar bana bunu, bu kapeli yapabiliyorsa o zaten insanların <laughs> yani hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yazık ki ben değmez bir insanın elini tutup da çıkmışım. Keşke çıkmasaymışım, evet. Ha, pişman mıyım? Değilim. Yine olsa yine yapardım ama değecek bir insan için.